Söyle.
Arzulamak mutluluktur.
Mutluluğa ulaşmak ise hüsran. Neydi?
Hazza ulaşmak.
<laughs> Pardon.
Bir daha başla. Hazza ulaşmak mutluluktur. Aa pardon, olmadı, dur.
Altuğ'cum.
Tamam. Arzulamak mutluluktur.
Altuğ'cum unuttum. <laughs> Cümle neydi?
Tamam. Tut sen onu şey yapar. Bir daha.
Neydi?
Hazza ulaşmak ise hüsran.
<laughs> Az ulaşmak. Herkese merhaba, ben Duygu.
Herkese merhabalar, ben Altuğ. Bu videoda iki bin yirmi üç yılı içerisinde çıkan niş erkek parfümlerini sizler için yorumlayacağız. Bunları yaparken tamamen doğaçlama bir şekilde yapacağız ve bir kadın bir erkek gözünden hem profillerini inceleyeceğiz hem de puanlamalar yapacağız. Videonun sonunda bu yılın birincisi kim olacağını hep beraber göreceğiz. Hazırsanız başlıyoruz.
Başlıyoruz. Şimdiki parfümümüz ise Creed Aventus Absolu. Bu serinin herhalde merakla beklenen, en çok e, heyecan duyulan parfümlerinden bir tanesi diyebilirim.
Heyecan yaratan çünkü hem Creed hem Aventus, ee, bir de üstüne Absolu eklenmiş.
Aman aman, Absolu'de neler var? <laughs>
Absolu'da neler var? Absolu'da ananas yok.
Aa, meyveyi çıkarmışlar.
Evet. Meyveyi, yani o hani birçok kişinin beğenmediği, hani ananas suyu diye tabir ettiğimiz o kısmı çıkartmışlar.
Hı hı. Hı hı.
E, bu da parfüme daha dark bir görüntü çizmiş. Yani daha karanlık bir e, görüntü çizmiş ve o dumansılık, hani o e, Aventus'un dediğimiz bir dumansılığı vardır ya, hani çok ünlüdür işte dumansı beç mi, meyveli beç mi?
Evet.
Bu dumansı beç.
Evet.
Hani o dumansılığı isteyenler e, Creed Aventus Absolu'yu e, deneyimleyebilir.
Meyve yok. <laughs> Hı.
Ama mesela parfümün yeşile kayan bir kısmı da var. Hani tam böyle e, siyah değil parfüm.
Bak şimdi yeşil dedin.
Dark green dedim.
<laughs> Hmm.
Dark green olarak adlandırıyorum. Yani koyu yeşil olarak adlandırabilirim ben parfümü. Bunu bence bir dene.
Heyecanlandım ben.
Sen ilk defa deneyeceksin. Ben bir denedim de.
Evet, ben bu parfümü ilk defa koklayacağım. Yeni geldi zaten bize de. Evet. Direkt odunsu temayı.
Ya meyvemsilik var ama meyvemsiliği şeyden almıyor. Ananastan almıyor. Ee, daha çok mesela şu anda sıktığın anda bana bergamot ve siyah üzüm geliyor.
Açılış şu anda zaten şey, e, dediğim gibi o ananas kısmı yok artık.
Evet.
Hani böyle baharatlar, böyle işte odunsu notalar hafif hafif hissettiriyor kendini ama şu an bağıran bir koku var ki sivri olan bergamot diyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Durdukça bence oturacak bir koku.
Aynen. Mesela o e, aslında Aventus serisini mesela dumansılığı veren huş katranı ağacıdır.
Hı hı. Hı hı.
Yani huş ağacının katranıdır. Öyle öyle söyleyeyim ben sana.
Hı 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 hı.
E, bunda mesela onu çok net alıyorsun. O aslında parfümü karanlıklaştıran da onun mesela biraz daha fazla kullanılmış olması ki dumansılığı zaten o veriyor.
Ama Bence işte bu yavaş yavaş absolü kıvamına böyle sıyrılmaya başlıyor. Mesela Aventus'un o ferah, işte böyle iç açıcı havasından mesela şu andan itibaren sıyrılmaya başladı.
Hı hı.
Direkt böyle dediğin gibi o dark havaya böyle geçiş yapıyor.
Evet. Aynen.
Yavaş yavaş geçiş yapıyor. Daha böyle... Hı.
Aventus gündüz parfümü ise bu gece parfümü.
Hmm, evet.
Bence.
Hangi mevsim sence?
Ferahlısı bence dört mevsim yine Aventus gibi. Ama dediğim gibi daha, daha fazla gece kullanımına veya sonbahar, kış zamanlarında mesela gündüz kullanımına da uygun.
Özel alan. Hı hı.
Aventus'u mesela Aventus'u kullanamayacağın zamanlarda bunu kullanabilirsin.
Hı hı.
Bunu kullanamayacağın zamanlarda klasik olan Aventus'u kullanabilirsin diye tabir edebilirim.
Nasıl bir erkek profili çiziyor onu düşünüyorum. Ya bence Absolu olduğu için konuşuyorum. Yine benim gözümde canlanan biraz daha böyle işte en azından gömlek giyen ya da şık giyinen bir erkeğin kokusu.
Hı hı.
Bu biraz şık ve lüks bir tamamlayıcı durumunda.
Kesinlikle.
Hani böyle spor kıyafet bu parfümde kaldırmaz.
Bu parfüm buna uygun değil.
Kesinlikle kaldırmaz. Spor giyim değil, daha çok şık giyim istiyor bu parfüm.
Hı hı.
Şık giyimle çok daha ortamda fark edilir ve bütünleşir bir.
Parfüm pahalı kokuyor. Aventus'un özelliği bu. Yani parfüm gerçekten zengin kokuyor.
Hı hı.
Yani zenginlik hissiyatı veriyor sıkana. Ne bileyim.
Lüks hissiyat bu parfümün bütün versiyonlarında var bence.
Kesinlikle. Yani bir e, Bentley anahtarı istiyor parfüm üstünde. <laughs> Öyle söyleyeyim. Ben bu şeyi çok kullanıyorum ben. Tabiri çok kullanıyorum ama gerçekten hani Bentley anahtarı isteyen parfümlerden bir tanesi.
Hı hı.
Hani bu parfümü sıkanda e, direkt canlandırdığınız şey şaşalı lüks yaşantısıyla e, ortalıkta gözde olan bir insan canlanıyor gözünüzde.
Hı hı.
Ama e, bu e, şımarıklıkla değil, kesinlikle e, kendi bilgisiyle, tecrübesiyle, karizmasıyla kazanılmış bir yetenek diyebilirim ben parfüm için.
Hı hı. Evet, puanlamaya geçecek olursak. Merak ettim, kaç puan vereceksin?
Ben yedi puan vereceğim.
yedi puan verdin.
Evet, yedi puan veriyorum. Onun nedenini de söyleyeyim. Çünkü Aventus yine sonuçta eninde sonunda Aventus.
Aventus diyorsun.
Yani e, dediğim gibi çok büyük bir şey katıyor mu? Hayır, katmıyor.
Hı hı.
E, çok büyük bir beklentiyle zaten koklamadığım için de, eğer çok büyük beklentiyle koklasaydım beş puan falan verirdim herhalde.
Hı hı.
Ama sonuçta yine baktığımız zaman aynı parfümün laciverti diyebilirim.
Ama diğer Aventus'lardan bence şu anlamda sıyrılıyor. Daha koyu, daha o e, dark havayı hissettiriyor. Mesela Aventus'un hiçbir beçinde böyle bir hava yok. Bence meyvemsiliğinden geldiği için.
Hı hı.
Bu anlamda biraz da
Ya ben bunu mu tercih ederim? Mesela klasik Aventus'u mu tercih ederim? Ben klasik Aventus'cuyum ya.
sen klasik Aventus diyorsun.
Ben klasik Aventus'cuyum. Ben yani o çünkü Aventus'u Aventus yapan zaten ananas.
Hı hı, hı hı. Ananas diyorsun.
Net.
Peki ben de puanımı vereyim. Ben de sekiz puan veriyorum. Ben açıkçası e, senden bir tık daha fazla beğendim herhalde. Güzel.
Sen bugün benden daha fazla puanlar veriyorsun zaten.
<laughs> Ben bo bo bonkörüm bugün.
Bugün eli bol.
Beğendiğime veriyorum.
Ya şimdi buradaki puan e, olayımızı da söyleyeyim ben size. Bu Aventus'u alıp kullanacak olan kişinin dediğim gibi yine e, sevmemesinin çok büyük bir olasılığı yok.
Hı hı.
Bunu kullanan kişiyi etrafındakileri de büyüler, Sevdirir, e, etrafında geçtiği yerde iz bırakır, e, anımsatır.
Hı hı.
Hani imza parfümü olacak parfüm. Yani Aventus serisinin hemen, yani hepsi diyeceğim de zaten iki tane Aventus var. Üç tane Aventus var kolonyumla beraber.
Hı hı. Kolonla var, evet.
E, yani hepsinin zaten hissiyatı aynı ama dediğim gibi bizim parfüm değerlendirirken aradığımız kriterler biraz daha farklı. Benim aradığım kriterler biraz daha farklı. Yani ben biraz daha işin teknik kısmına bakıyorum. E, daha detayına bakıyorum.
Ben
Kompozisyona bakıyorum. E, hani bunun zaten dünyada örnekleri Tanya Sanchez'de e, Luca Turin vardır. Biz de yerli Luca Turin ve Tanya Sanchez olarak dediğim gibi bu şekilde bir puanlandırma sistemi yapıyoruz ama dediğim gibi ben kendi açımdan teknik açıdan biraz daha farklı değerlendiriyorum. O yüzden puanımı biraz daha kısıtlı tutuyorum.
Ben değerlendirme yaparken koku güzelliğine bakıyorum önce. Yani koku genel beğeniye uygun mu? Tamamıyla kokunun içerisinde olduğu, olan birisi gibi değil. Genel beğeniye uygunluğu, ortama yakışacağı, nasıl bir profile yakışacağı, bun, bunları değerlendiriyorum.
Hı hı.
Creed Aventus'u da bu şekilde değerlendirdik. Şimdiki parfümümüz ise Parfums de Marly'den Althair.
Evet.
Bu zaten görünüş itibariyle ben böyle tatlıyım, karamelliyim havası veriyor değil mi? Şişesiyle de öyle bir...
Evet, yani şişesinin rengiyle zaten onu geçiriyor. E, parfüm aslında hani odunsu diye adlandır, ya odunsu, baharatlı odunsu diye adlandırabiliriz e, aslında. E, ama baharatlılar biraz daha tatlı baharatlar. Şu anda zaten günümüzde bir akım var. E, nişler designerlaşıyor, designerlar nişleşiyor. Hani bu da e, tam o arada kalan aslında hani nişlerin designerlaştırdığı bir e, yerde olan bir parfüm. Genel beğeniye son derece uygun, performansı oldukça yüksek. E, kad- kadınların özellikle kadınların çok çok beğeneceği tarzda olan, hani erkek üzerinde çok beğeneceği tarzda olan parfümlerden bir tanesi.
Ne kokuyor peki? Hmm.
Genç erkek parfümü diyebilirim ben parfüm için.
Hı hı.
E, daha çok hani otuz beşli yaşlara kadar olan kısımda enerjiklik katacak, kullanan kişiye biraz kazanımlılık katacak, böyle biraz haylaz bir parfüm diyebilirim ben kendisi için.
Hı hı. Bak sen. <laughs>
Sen de bir kokla.
Deneyelim o zaman.
<laughs> Çok güzel. İştah açıyor parfüm ya.
Lezzetli.
Çok lezzetli. Evet, yani daha sıktığın anda o lezzeti buram buram hissettiriyor yani.
Kesinlikle lezzetli. Yani ilk tanımım lezzetli. Böyle. <laughs> Evet, öyle kokladıkça dediğin gibi koklamak isteyeceğiniz tarzda bir parfüm.
<laughs>
Bence dediğin gibi şu anlamda buraya katılıyorum. Kadınların erkek üzerinde koklamaktan keyif alacağı parfümlerden bir tanesi.
Ya ben bir kadının e, bunu sevmemesini düşünemiyorum. Bunu her kadın sever yani. Bir erkek üzerinde kadınların en çok seveceği parfüm türü diyebilirim.
Hı hı. yüzde doksan beş oranında sever diyeyim ben de.
Hı hı.
Evet, bayağı iyi, bayağı güzel, tatlı, lezzetli. Ama bu tatlılık böyle bayıcı, şekerli anlamda değil.
Değil. Yok. Kakule ve e, Yani kakule ve turunçgillerin vermiş olduğu aslında bir parlaklık var burada.
Hı hı. Hı hı.
Hani o karamelli dengeyi çok güzel kurmuş. Ee, hani nasıl diyebilirim?
Çok vıcık vıcık tatlı bir parfüm değil.
Değil, değil.
Hı hı.
Ee, daha çok parlayan e, tarzda bir gurmantlığı var.
Hı hı.
Bu da modern parfümlere yakıştırdığımız tarzlardan bir tanesi.
Evet, bayağı güzel. Hangi mevsim uyar sence bu parfüm?
Sonbahar, kış.
Bence de sonbahar kış.
Çünkü o dibindeki o odunsu hissiyatı ve tatlı hissiyatı yani biraz bahar ve yaz ayları için fazla gelebilir ama sonbahar ve kışta güzel triko bir kazak veya boğazlı bir kazak da olabilir.
Hı hı. Hı hı, hı hı.
Hani onunla beraber böyle ortamı ısıtacak olan parfümlerden bir tanesi diyebilirim.
Evet. Yani kokladığım anda ben de bir profil canlandırmaya çalışıyorum gözümde.
Hadi bakalım canlandır o profili.
<laughs> Bu bunu sıkan adam diyeyim sana bir plaza erkeği değil.
Hı-hı. Değil.
Bu adam e, casual giyimiyle, tarzıyla ortamda dikkat çekmeyi seven bir adam.
Hı hı.
Biraz benim gibi Kazanova bir adam. Evet evet.
Hı hı.
Yani bu parfümü kullanan <laughs> kartım düştü.
Ben koklarım.
<laughs> Bu parfümü kullanan bir insan e, şey değil yani ortamda dikkat çekmek isteyen, ortamda bence hareketleriyle, konuşmasıyla, şakalarıyla belki de ön planda olan bir erkek. Yani bu onun kokusu olabilir. Performansı nasıl bu parfüm?
Performans çok iyi.
Çok iyi.
Yine o e, süper parfüm akımına dahil edeceğim parfümlerden bir tanesi ki zaten bunu yazmıştım ben.
Hı hı. Evet.
E, dediğim gibi daha iyi kokladığım anda evet yani yeni dönemin parfümü diyebilirim.
Ben senin üstüne bir tane sıkmak istiyorum yine. <laughs> Bir de burada koklayayım. Evet gerçekten bak güzel ya. Yani <laughs> çok güzel.
Bir daha koklasana.
Beğendim beğendim. Güzel.
Parfüm mü güzel? Ben mi?
<laughs>
<laughs>
İkiniz de.
Parfüm de eşittir ben.
Ah, güzel. Beğendim. Puanlamaya geçecek olursak.
sekiz.
Ben de dokuz puan veriyorum. Althair bizden, <laughs> benden dokuz, altıdan sekiz puan aldı. Şimdiki parfümümüz ise Houbigant'tan Ambre des Abysses. Evet. Ee, ben bunu direkt koklamak istiyorum.
Direkt koklayabilirsin. Hemen şuradan.
Aslında Houbigant parfümlerini çok başarılı buluyorum ama bunu çok kokladığımı hatırlamıyorum.
Sen onu koklarken ben ufak bir bilgi vereceğim. Birkaç bilgi vereceğim. Houbigant Fransa'nın en köklü parfüm ürünlerinden bir tanesi. Hani niş parfümün doğduğu topraklar, doğduğu markalardan bir tanesi diyebilirim. Zaten Fougère sınıfını literatüre kazandıran marka kendisi.
İsminde ambre geçiyor. Hani amberli bir parfüm olacağını düşünebilirsiniz bu anlamda ama sabunsuluk var bu parfümde.
Evet yani şimdi parfümör de zaten en sevdiğim yani en yetenekli parfümörler olarak gördüğüm Anthony Lee.
Temiz hissiyat var yani. Hı hı.
Ee, yani o adam farklı bir boyutta zaten, yani yaptığı işlerin hepsini çok seviyorum, çok beğeniyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ee, şimdi markanın zaten genel karakteriyle parfümörün karakteri uyum sağlayınca işte karşınıza bu şekilde başarılı ve şaheser diyeceğim parfümlerden bir tanesi çıkabiliyor ki Amber parfümlerini zaten ben çok severim.
Başarılı parfümler çıkıyor. Hmm. Ben de çok severim.
Ee, Amber benim için vazgeçilmez notalarımdan bir tanesidir. Favori notalarımdan bir tanesidir.
Hı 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 hı.
Bu şekilde bir amber daha önce hiç koklamadım.
Yani şöyle söyleyebilir miyiz? Amber parfümlerini daha çok böyle oryantal tarz parfümlerde e, görebileceğiniz bir nota. Amber parfümü. Yani am <clears throat> Daha çok <laughs> konuşamıyorum bugün.
Tamam.
Daha çok oryantal parfümlerde görebileceğiniz amber notası. Ama bu parfümde aksine yani daha sabunsu, daha temiz, daha genel beğeniye uygun ve bence genel beğenisi çok yüksek parfümlerden bir tanesi olmuş.
Daha aromatik kullanılmış gibi. Hı. Bu parfüm ben ne zaman sıksam mutlaka e, yani çevirip mutlaka soran oluyor. Öyle söyleyeyim ben.
Çok başarılı buldum bu anlamda.
Yani acayip bir aurası var. Yani çok yükseltiyor insanı ve etrafı da etkiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani farklı bir sihri var parfüm. Yani
Houbigant zaten marka olarak çok başarılı bulduğum markalardan biri.
çok başarılı, çok seviyorum ben.
Hı hı.
E, dediğim gibi son zamanlarda yine o eski küllerinden doğan Houbigant'ı görmeye başladık.
Hı hı.
Bu da o yükselişi tetikleyen parfümlerin başında gelecektir. Ambre des Abysses. Denemeyen, kullanmayan varsa bir kere kullanırsa zaten benim ne dediğimi çok daha iyi anlayacaktır diye tahmin ediyorum.
Hangi mevsime yakışır peki?
Dört mevsim.
Aynen o şekilde.
Dört mevsim. Hani hep klasikleşmiş olan söylediğim şey var. İşte bu parfüm markası işte Houbigant değil de daha bilindik bir marka olsaydı ne olurdu? Bu parfüm patlardı.
Evet, çok satardı.
Patlardı, o kadar söylüyorum.
Çok satardı.
Yani yok satardı. Sıraya girerdin, alamazdın. Ön sipariş verirdin. Ama gel gelelim işte e, bazı yerlerde ne yazık ki ön yargımız var.
Bayağı başarılı, evet.
Ya ön yargı değil aslında bu, biraz da bilgisizlik.
Bilinmemezlik.
Hani bilmiyoruz.
Bilinmemezlik.
Daha parfümlerle çok haşır neşir olan bir toplum değiliz aslında biz.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Biz daha yeni yeni öğrenmeye başlıyoruz.
Hı hı.
Ya biz de buna zaten öncülük etmeye çalışıyoruz. İşte e, bir markanın işte tarihçesinden başlayarak işte o parfümle ilgili neler geçirdi, neler etti falan filan bunlardan bahsederek aslında biraz daha farklı bilgiler vermeye çalışıyoruz ki dediğim gibi parfümde markaya bakmayın.
Hı hı. Hı hı.
Parfüm size ne hissettiriyorsa siz ona bakın. Çünkü üstünüze marka sıkmıyorsunuz. Üstünüze siz parfüm sıkıyorsunuz.
Evet.
Bu e, bir yerde belli de olmuyor. Hani normalde işte bir gömlek giyersin, işte üstünde markası vardır. Onun ne marka giydiğini anlarsın ama parfümü sen üstünde taşıyorsun. Karşı taraf senin hangi parfüm sıktığını bilmez. Bu parfümü sıktığınız zaman sizin başka diğer gözlemlerden, yani diğer insanlardan alacağınız gözlem şu: kalite.
Ho- Ho- Houbigant bu anlamda zaten çok, yani diğer bütün parfümleri bence öyle.
Kalite. Başka hiçbir şey.
Çok kalite kokan bir parfüm. Hepsi öyle. Sadece şu anlamda çok şaşırdım bu parfümü. İşte dediğim gibi hani amber içeriğinde amber notası olup da bu kadar genel beğeniye uygun ve gerçekten çok yükseltti beni, koku olarak çok yükseltti yani.
Hı hı. Yani hem kalitesi çok yüksek, hem kullanılan ham maddesi çok yüksek.
Hı hı.
Yani e, ve genel beğenisi de çok yüksek.
Evet. Evet, bu anlamda bence çok güzel yorumlar alabilirsiniz etrafınızdan. Bir değerlendirmenizi tavsiye ederim. Peki hangi yaş aralığında kullanabiliriz bu parfümü?
otuz yaş ve üzeri diyebilirim.
Evet, ben de aynı şekilde düşünüyorum. Çok genç yaşlarda bence tam böyle dengini bulabileceğini düşünmüyorum.
Evet.
Ama e, biraz da hani parfümü kullandığımız zaman bize yakışması önemli ya. Hani bu bence yaşın vermiş olduğu bir tecrübe ve oturaklıkla alakalı olabilir. Bu parfüm böyle çok hafif, yani spor bir parfüm diyemem bu parfüm için.
Hı hı.
O yüzden biraz böyle bir tık yaş istiyor. Hani böyle biraz tecrübe istiyor. Dediğim gibi otuz yaş ve üzeri e, beylere çok yakışacağını düşündüğüm bir parfüm.
Bu parfümün de şöyle bir özelliği var. Son zamanlarda elimin en fazla gittiği parfüm.
Hı hı.
İstemsizce mesela gidiyorum dolabı açıyorum, ne sıkayım diyorum. Bakıyorum elim Houbigant'a gidiyor yani direkt.
Çok güzel kokuyor.
Yani risksiz çünkü.
Gerçekten güzel kokuyor.
Seviyorum ben de. Çok seviyorum. Yani kullanana da keyif veriyor. Kullanana acayip bir derecede yükseltiyor. Beni yükseltiyor, keyif veriyor. O parfüm kokusu bana geldikçe mutlu ediyor beni.
Bence önemli olan bu zaten. Bir parfüm seni mod olarak yükseltiyorsa, yukarıya taşıyorsa, onu kullanmaktan keyif alıyorsan çok uzaklaşmaman gerekiyor.
Hı hı. Evet. Evet.
Parfümü kullanacaksın. Evet, puanlamaya gelecek olursak.
Ben puanım dokuz.
dokuz. Açıkçası houbigant e, bence de yapmış.
Bu işi yapmış.
Ambre des Abysses'e verecek olan puanım benim de dokuz. Bizden on sekiz puanı aldı. Şimdiki parfümümüz ise Etat Libre'den Frustration. Çok farklı parfümleri olan bir marka.
Evet, ben aykırı marka diyorum zaten kendisine. E, çünkü oldukça farklı aykırı isimleri de olan, e, kokuları da olan.
Evet, hem isimleri hem kokuları, tarzları, yönleri tamamen genel beğeni, <laughs> genel beğeniye uygun parfümler çokça değil.
Hı hı. Bu dünyadan değil. Ama bu değil. O anlamda genel beğeni uygunluk konusunda da bu sefer e, Frustration fark yaratacak.
Hı hı.
Bir koklarsan eğer sen de bana katılabilirsin.
Genel beğeniye uygun diyorsun.
Evet, genel beğeniye uygun.
Hemen kokluyorum o zaman.
Parfümün adı bu sırada e, Frustration, hüsran anlamına geliyor. E, aslında yine burada e, markanın kendine has bir kelime oyunu var. Hüsran kelimesini şu anlamda özetleyebilirim ben. Parfüm arayışı zaten bir zevktir, bir mutluluktur, bir hobidir.
Evet.
Hani sürekli koklarsın yeni şeyler, hani hep böyle en iyisini bulma amacını e, taşırsın.
Hı hı. Evet.
Marka da parfüm severlere artık diyor ki ben bu parfümü ürettim, siz artık parfüm arayışınızın sonuna geldiniz.
Aa, <laughs> güzel.
Evet. Çünkü e, güzel bir kelime vardır. Neydi o? Arzulamak.
Mutluluktur.
Hazza ulaşmak ise
Hüsran.
tam olarak buradan geliyor.
Aa, güzel.
Yani diyor ki siz hazza e, ulaşmak için bunca zaman didindiniz, çabaladınız, uğraştınız ama ben size bir tek bir parfümle ben size bunu artık sunuyorum diyor.
Güzel.
Ama parfüm de gerçekten yani hani böyle dolu dolu bir parfüm diyebilirim.
Onu söyleyeceğim şimdi.
Parfüm içinde neler var? Neler alabiliyorsun şu anda?
Şöyle söyleyeyim. Hmm, Rom ve tarçın çok net başlangıçta kendini buram buram hissettiriyor. Bu anlamda böyle lezzetli, güzel bir parfüm.
Hı hı.
Dediğim gibi de genel beğeniye çok uygun bir parfüm. Diğer o farklı parfümleri gibi aykırı tarzda ya da kişiyi zorlayacak, genel beğeniye uygunluğunu zorlayacak, her ortamda kullanımını zorlayacak bir tarzda bir parfüm değil.
Hı. Bunu anlatırken de ama basit değil parfüm.
Aksine güzel tarzı, e, yoğun, e, bence sonbahar kış kullanımına çok uygun.
Evet. Hı hı.
Unisex diyebilir miyiz bu parfüm için?
Diyebiliriz. Mesela sıcak bir içinemsilik alıyor musun bu parfümden? Ben mesela onu çok net alıyorum.
Hani erkek parfümü diye geçiyor ama bence çok rahat bir kadınla kullanabilir mi?
Olabilir. Yani parfüm dediğim gibi ben her zaman söylüyorum, cinsiyeti yoktur.
Hı hı.
Sen kendini yakıştırabiliyorsan kullanabilirsin.
Mesela ben bunu çok rahat kullanabilirim, taşıyabilirim.
Kullan.
Çok e, kışlık böyle. Bunu nasıl düşündüm biliyor musun? İşte diğer düşündüğüm profillerden ziyade bu yün kazak.
Evet.
Böyle e, biraz casual giyim.
Hı hı.
E, belki biraz tarzıyla aykırı da olabilir. Hani o onu kaldırır ama böyle
Hı hı.
Bakabilir miyim ben de?
<laughs> Ya şömine başında böyle birkaç yudum bir şey yudumlarken ki ortamın atmosferi var sanki.
Romantik bir parfüm diyebilir misin buna?
Evet işte dedim ya, şömine başı ama.
Evet, bence romantik yani.
<laughs>
O romantik değil mesela o sıcak romantik bir hava istiyor bana.
Ama yani bunu kıyafetle değil bence.
Evet.
Yani kıyafetle dediğim gibi tam o tarzın bence bir parfümü.
Var.
Ama kışın bence her iki cinsiyete çok rahat kullanılabilir bu parfümü. Bayağı güzel, lezzetli bir parfüm.
Bir şömine ateşi istiyor parfüm. Mum ışığı istiyor.
<laughs> Güzel, aynen.
Dolu bardak bir rom.
Ya e, işte o tarçının vermiş olduğu o sıcaklık, romun e, sıcak hissiyatı falan böyle bayağı baharatlarla zenginleştirilmiş güzel, kaliteli bir harman bu arada.
Evet.
Yani bayağı parfüm kaliteyim diye bağırıyor.
Mesela sıcak reçinemsi bir havası da var. O da labdanumdan geliyor.
Hı hı. Hmm.
Çünkü labdanum parfüme zaten hem sıcak hem reçinemsi hem de hafiften dumansı bir yön veriyor.
Güzel. Hı hı.
Parfüm e, balzamik nota, notalar üzerine kurulmuş olan odunsu bir parfüm olarak sınıflandırıyorum ben. E, yani o tarçının vermiş olduğu e, işte karamelizasyon diyeyim ben ona. Hani tarçın tarçın gibi kokmuyor. Karamelize edilmiş bir tarçın gibi kokuyor.
Lezzetli.
Lezzetlilik veriyor romla beraber. E, romun mesela o geniz yakan bir etkisi vardır. Bundan onu mesela alıyorsun ama e, o kadar güzel veriyor ki onu sana. Hani parfüm alıp içesin geliyor.
Evet, bayağı güzel, lezzetli bir parfüm.
Yani çok çok güzel. E, ben bu sene keşfettiğim en güzel parfümlerden bir tanesi diyebilirim ben kendisi için.
Evet, marka dediğim gibi çok e, kolay olmayan bir marka ama bu parfümü bence genel beğeniye çok uygun olmuş.
Hı hı.
Bence mutlaka denenmesi gereken parfümlerden bir tanesi diyebilirim.
Bu parfümü kim sevebilir biliyor musun? Bu parfümü Parfums de Marly Carlisle, e, Mancera Red Tobacco tarzını seven kişiler bu parfüme bayılır.
Kim sevebilir? Hı hı. Bayılır.
Yani o parfüm, o skalanın, o tarzın bir numarası bence bu.
Evet, güzel, lezzetli, sıcak parfümleri seven kişiler bence bu parfümü de çok severek kullanacaklardır diye düşünüyorum.
Aynen.
Kaç puan verirsin peki?
Benim puanım dokuz.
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 Bayağı başarılı bulmuş Altuğ. Ben de sekiz puan veriyorum bu parfüme.
Etat Libre d'Orange Frustration. Arzulamak mutluluktur.
Hazza ulaşmak ise hüsran. Şimdiki parfümümüz ise Roja Manhattan. Yani şöyle düşünebilirsiniz, bir erkek parfümüne göre çok <laughs> süslü püslü bir şişesi olan bir parfüm. Zaten unisex olarak geçmekte fakat tarz olarak biz erkek parfümüne yakıştırdığımız için o yüzden erkek parfümlerini de değerlendirdik. Evet.
Evet, adı Manhattan.
Evet.
Manhattan deyince aklına ne geliyor?
Yüksek kuleler geliyor benim aklıma.
Finansın merkezi, alışverişin merkezi, ihtişamın merkezi.
Hı hı. Evet.
Hani böyle lüksün merkezi diyebilirim.
Hmm. Evet. Hı hı.
Amerika'da New York şehrinde olan Manhattan.
Hı
Ee, yani hani bu nasıl diyeyim ben sana, yüksek C E O'ların, e, ondan sonra işte iş insanlarının o büyük kulelerde residence'ları olan bir yer diyebilirim ben sana.
Hı hı.
Bu parfümde zaten oradaki bir residence'da çıkmışsın.
Hı hı.
Manhattan'ı, işte New York'u yukarıdan büyük bir kulelerden izliyorsun.
Hı hı. İzliyorsun.
Elinde puron, e, elin diğer elinde bir kadeh romun.
Hı hı.
Etrafa bakıyorsun, zenginsin, ihtişamlısın ama
Tamamıyla ihtişam ve lüks üzerine kurulmuş bir parfüm diyebilir miyiz?
kesinlikle diyebiliriz.
Bunu yansıtıyor mu peki parfüm?
Çok rahat, çok net bir şekilde karşı tarafa geçiriyor.
Hemen deniyorum.
Hemen deneyelim. Tarz olarak neye benzetiyorsun parfüme? Kokladığın anda sana ne geldi?
Odunsu bir tarzı var bence.
Hı hı.
Tobacco vanilya havası var.
Tobacco Vanilya'nın içinde rom katılmış hali diyebilirim ben bu parfüme. Daha yakıcı. Yani Tobacco Vanilla mesela daha ağır bir parfümdür. Bu Tobacco Vanilla'nın mesela aynen.
Baharatlar şu anda daha böyle vuruyor. Tütün vuruyor.
Hı hı. Lavanta gelecek şimdi.
Hmm.
Bu parfüm ışık katan yeri lavanta oluyor.
Hı hı.
Ama tarz olarak dediğim gibi Tobacco Vanilla tarzını şey yapıyor ama Tobacco Vanilla'da mesela ne, ne farklı olarak ne var?
Değil mi? Ona benziyor.
Mumsu bir vanilya var.
Evet.
Burada mesela vanilya yerine daha çok işte tarçın ve rom birlikteliğinden gelen o balzamik hava kullanılmış.
Hı hı.
Daha karamelize edilmiş.
Ona göre daha yumuşak bir havası var.
Daha yumuşak bir havası. Ya yumuşak değil aslında.
Değil mi?
Yumuşak diyemeyiz.
Hani e, şu anlamda söylüyorum, bu yumuşak demişsiniz.
Daha köşesiz.
Evet, köşesiz. Hani koklaması daha az yorucu.
Evet. Aynen.
Güzel. Ama parfüm dediğin gibi lüksüm diye bağırıyor.
Lüks. Aynen. Zenginim ben diyor ya.
Hı hı, hı hı.
Hani bende para var diyor.
Evet. Yine sonbahar kış mevsimine uygun bir parfüm olduğunu çok rahat söyleyebiliriz.
Hı hı.
Ee, tarz olarak bence <laughs> altında bahsettiği gibi biraz böyle takım elbise isteyen, lükslük isteyen, daha o kombinlerle çok daha bütünleşecek bir parfüm olduğunu söyleyebilirim Manhattan'ın.
Parfümü sıktınız, kokladınız. Tamamen kendinizi Steve Jobs olarak hissedebilirsiniz. Apple'ın C E O'su falan. Hani, hani o derece e, kaliteyi geçiren.
Sizi, sizi lüks bir ortama taşıyor <laughs> düşünce olarak da koku olarak.
Evet.
Ee, oraya geçiş yapabilirsiniz.
Hı hı.
Evet, güzel. Evet.
Puanım.
Puanını rica ediyorum.
Bu tarza yakın parfümler olduğu için sadece ve Tobacco Vanilla'nı biraz daha andırdığı için, Tobacco Vanilla'nın gibi biraz daha baharatlısı, açık e, renklisi olduğu için diyeyim, o şekilde tarif edeyim.
Hı hı, hı hı. Hı hı. Hı hı. Çok özgün olmadığını düşündüğün için.
Puanım sekiz.
Hı hı. Ben de sekiz puan veriyorum Manhattan'a. Dediğim gibi koku güzelliği olarak çok güzel, genel beğenisi yüksek bir parfüm olacağını düşünüyorum. Bu şekilde değerlendirip deneyebilirsiniz siz de. Roja Manhattan.